Evet. Merhabalar.
Herkese merhaba.
Hoş geldin. Ben Erkan.
Ben Nevra.
Bu yılın ilk sinema programına, 2025'in ilk sinema programına hoş geldiniz. Beyaz Perde Akademi'nin bülteni. Evet Nevra, ne yaptık? 2025'e nasıl girdik?
Ben bu hafta 2025'e nasıl girdim? Bu hafta hala henüz sinemada olan iki film izledim. Daha hatta bu hafta bir tanesi bu hafta girdi sinemaya. Biri Wicked.
Wicked.
Evet.
En sonunda izleyebildim.
İzledim onu en sonunda. Evet. Çok uzun bir filmdi ama. Onu söylemem lazım. Bir de Nosferatu'yu izledim.
Nosferatu. Onu ben de izlemek istiyorum. Bu hafta çarşamba günü gitmeyi planlıyorum hatta.
Ya evet, bence imkanınız varsa Nosferatu'yu kesinlikle sinemada izleyin. Çünkü çok güzel bir ses ve çok güzel bir görsellik var. Böyle sanat eseri gibi bir film dedim, hatta ben ona öyle bir yorum yaptım onunla ilgili. Onun dışında Wicked'da farklı bir film olmuştu. Süresi çok uzundu. Müzikal bir film. Yani Batı'nın kötü cadısına biz böyle şeye baktık, empati kurduk biraz. Dedik ki aslında iyi biriymiş gibi düşündük.
Şeyde Oz Büyücüsü'nün neresinde yer alıyor Wicked? Öncesini mi anlatıyor?
Aslında evet, öncesini anlatıyor biraz. Batı'nın kötü cadısının hikayesini anlatıyor, onun teması. Hani bir iyi cadı vardı, ya da iyi büyücü diyeyim, Duela ve Batı'nın kötü cadısı vardı.
Onun üzerinden. Evet.
O ikisinin arkadaşlığını anlatıyor. Aslında ikisinin arkadaş olduğunu gösteriyorlar. Öyle bir hikayesi vardı.
Altın Küre adayları arasında yer alıyor değil mi aynı zamanda?
Evet. Aynı zamanda bu part 1'ydi, bir de ikinci partı varmış galiba. Yani bir part <laughs> part 1 olmasına göre o kadar uzun olması beni şaşırttı.
<laughs> O kadar uzun mu?
İkinci partını da merak ediyorum ben onu.
Bakalım yani ben de izlemeyi hep istiyordum. Sürekli oyalıyordum kendimi ama
Ama Nosferatu'ya gidin yani. Ona kesin gidin.
evet. Bu yıl sürprizlerle başladı. Biraz şöyleden bahsedelim. Magazinel dergilerden. 2025 yılında Sinema Dergisi bu yıl şurada görmüş olduğunuz gibi özel bir sayı çıkardı. Çizgi roman karakterlerini seviyorsanız, süper kahramanlara ilgiliyseniz süper kahramanlara dayalı 100 özel karakterin yer aldığı kuşa kağıdı baskılı özel bir sayı. Yılda bir kere yapıyor Sinema Dergisi bu şekilde. Bunu da bayilerde bulabilirsiniz. Biz bulduk. Hatta bu yıl boyunca inceleyeceğiz.
Evet.
Özel dosyalarımız olacak.
Her bölümde ayrı ayrı inceleriz. Önemli karakterleri, önemli süper kahramanları, önemli olanları.
Evet, 2025 yılı ne yıl olacak diyorsunuz. Mesela bence animasyonların ve süper kahramanların yılı olabilir. O şekilde biz de bir değerlendirmede bulunacağız. Evet, ben de şey izleyebildim. Altın Portakal Film Festivali'nde izleme fırsatı bulamadım. Hatta bilet bulamadım daha doğrusu. <laughs> Film Evcilik filmini izledim. Nejat İşler en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı. Senaryo olarak da Ümit Önal en iyi senaryo ödülünü kazandı. Bence hatta bütün ödülleri alması gerekiyordu. Çok iyi bir film. Baktığınız zaman 4 karakter arasında geçiyor. Özel hayatların aslında bizim yaşadığımız anlamda özel olmadığını gösteriyor. Yani böyle bir sorgulaması var.
Bana o şekilde çok şey geldi, yaratıcı geldi konusu. Hani sürekli olarak sosyal medya için yaşamak, sürekli olarak bir şey paylaşmadan duramamak. Özellikle orada Öykü Karayel'in canlandırdığı kadın karakter çok sinir oldum buna. <laughs> Bütün kötülüklerin başlangıcı oradan geliyor hatta. Yani doğal olan her şeye müdahale ediyor kadın. Öyle bir karakteri var. Yani gittikleri yerde mesela yalnız olmaları hani onlar için bir avantaj aslında ama bu sıkıntıdan kendine şey yaratıyor. <laughs> Sürekli bir şey paylaşma, bir şey derdinde.
Sosyal medyanın kölesi olmuşum.
Hiçbir şekilde mesela aynen doğal oradaki işte köylü hizmetli olan insanları değiştirme çabasında. Mesela işte onların ilişkisine laf atıyor önce. İşte Duman Kınalı gibi bir şey aşk hikayesi var onların kendi aralarında. Onlara öykünüp hatta dalga geçip ondan sonra şeyi de yoldan çıkartması <laughs> Fatih Artman'ı da falan. O daha sonrasında bunların diğer komşularımız diyeceğim şey hizmetlilerin kulağına gitmesi ya da işte tanık olmaları sonucunda gelişen gerilim ve artan yer yer artan psikolojik gerilim. O şeyi karakter olarak çok iyi vermiş. Necdet İşler Yörük karakterinde. Çok iyi bir performans. Hatta hayatının en iyi performanslarından biri bence.
Hadi canım, o kadar diyorsun.
<laughs> Evet. İlk defa o rolde görmüştüm. Şey Fatih Artman'ın da mesela o sinik patron ve aynı zamanda <laughs> parasıyla her şeyi yapabilirim <laughs> karakterini falan da verebilmesi güzeldi. Kadın oyuncu da mesela yükselen bir şeyde gördüm. E, ismi aklıma şu anda gelmedi ama onun da çok iyi bir performansı var. Gınalı yani Kınalı <laughs> onların deyiş tabiriyle Gınalı rolündeki. Yani dört oyuncunun da süper performansı var. Ümit Ünal'ın senaryosu ona keza çok iyi. Yönetmenliği hiçbir yerde mesela sıkılmıyorsunuz ya da şey olmuyor. Tempo düşmüyor. Onu da çok iyi vermiş. Ya zaten Türk sinemasında hani gerilim denince aklıma benim başka bir yönetmen gelmiyor. Hani Ses filminde olsun psikolojik gerilim ve korku.
Hı hı.
Hatta Türk sinemasının bence en iyi korku filmidir. Ses. Gölgesizler'de de yer yer ortaya çıkan gerilim, sinsi gerilim o unsur. Nar filminde de biraz psikolojik şey unsuru vardı. Yani Ümit Ünal bunu çok iyi veriyor. Zaten sinematografisini de çok iyi yansıtıyor. O bakımdan 2025'e <laughs> çok iyi bir filmle girdim diyebilirim. Televizyonda yani dijitalde de izleyebildiğim şey vardı. What If Disney Plus animasyon serisi.
Ha, şey animasyon dizisi.
Üçüncü sezonu biraz sabrederseniz son 3 bölüm hani Değiyor diyeyim.
Ben sabredemedim.
Yani
Ben yani ikinci bölümü izledim. Üçün yarısına kadar geldim herhalde, bıraktım yani.
o Howard hikayesi beni de baymıştı bayağı bir.
Ya ilk iki bölüm de baydı beni yani.
<laughs> Dakika falan.
Böyle gerçekten baydı.
Yani özellikle işte hatta söylemişimdir. Yan karakterlerin işte palazlandırılıp ön plana sokulması şeklinde bir şeyi var.
Hı hı.
Marvel What If'le bunu gerçekleştiriyordu. What If bir daha çekilmeyecek yanılmıyorsam.
Son sezon.
Son sezon. Zaten hikaye de sonlanıyor. Hani buradan spoiler vermeyelim. Sinematik evrene artık ana karakterimiz dahil oluyor. Çünkü tarafsızlığını yitirmiş oluyor. <laughs> Böyle bir şey söyleyelim.
Yani Marvel'ın en önemli karakterlerinden biri aslında.
Yani şey tabii güç sıralamasında da ilk 20 içerisinde yer alıyor yanılmıyorsam Watcher.
Hı hı.
Onu izleyenler açısından söyleyeyim. Bu hafta çok fazla bir şey izleyemedim yani o bakımdan.
Ha, ben 2025'in ilk filmi benim için şeydi bu arada, onu da söyleyeyim. Şey, Grant ve Julia Roberts'ın başrollerinde oynadığı şey, Notting Hill filmi.
Hugh Grant, evet.
Evet, yani ilk izlediğim film oydu. 2025'e o filmle girdim ben.
Ronan Keating müthiş şey şarkısı vardır.
Evet. Şarkıları çok güzeldi zaten filmin.
Mükemmel yani.
Çok güzel bir romantik komedi yani.
Kesinlikle. Yani romantik komedilere karşı bir şeyiniz varsa, daha önceden hiç izlemedim ya da şey diyorsanız Notting Hill iyi bir başlangıç olur.
Bu filmi evet aşılabilir. Çünkü klişelerden uzak bir film aslında baktığın zaman böyle çok klişe bir romantik komedi filmi değil.
Kesinlikle.
O yönden çok güzeldi.
Hugh Grant'in altın çağları yani denebilir.
Gençlik çağlarını ben evet çok beğeniyorum. Ben son zamanlarda hep Hugh Grant filmlerine yöneliyorum böyle biraz.
Sen de bir o eğilimi görmeye başladım.
Evet.
Bu hafta ne vardı gündemimizde?
Dün diyeyim aslında, dün değil de sabah 5 sularında bizde şey oldu. Şey, Altın Küre
Altın Küre ödüllerini buldu.
verildi, teslim edildi, evet.
Evet. Altın Küre'de şaşırtan bir şeyler oldu mu? En iyi film hangisi?
Ya aslında çok değil. Tahmin ettiğimiz şeyler oldu. En iyi filmi drama dalında The Brutalist aldı ödülü. Biz hala izleyemedik onu.
Bu ay vizyona girecek yanılmıyorsam.
Evet, bu yeni açıklandı. Ödül aldıktan sonra muhtemelen hani 31 Ocak'ta vizyona girecek diye bir açıklama geldi. Türkiye'de 31 Ocak'ta vizyonda.
Evet. Onu takip edeceğiz.
Evet.
Onun dışında
En iyi film bir de şey, Emilia Perez. Yani komedi müzikal dalında Emilia Perez aldı.
komedi müzikal. Emilia Perez'i halen daha izleyemedim. Onu izleyeceğim.
Ben onu izledim. Yani hak etti.
<laughs> Listeye dahil edeceğiz.
Başkası da alabilirdi ama yani kötü bir film değildi Emilia Perez.
Hatta Oscar adayları arasında da yer alacağı söyleniyor.
Evet. Onda da ciddi bir aday.
En iyi senaryo
En iyi senaryo Conclave filmi.
Conclave.
Şey, Ralph Fiennes'in olduğu, onu izleyemedim ben henüz.
Conclave de Oscar'ın güçlü adayları arasında Söyleniyor. Konsey diye hatta çevrildi galiba. Konsey.
Kons ya. Türkçe çevrilmiş bilmiyorum ama Conclave.
Konsey diye düşünülüyor. En iyi animasyon şaşırttı galiba.
En iyi animasyon Flow almış. Yani o beni çok şaşırttı. Ben çünkü hani Wild Robot diyordum. Hadi olmadı şey Moana diyorduk.
Yani Moana 2, ondan sonra Mufasa, bunların arası nasıl sıyrılıp
Ya şey bir salyangozun onları diyorduk falan. Bir anda Flow dedi.
<laughs> oradan çıkması.
O beni çok şaşırttı. En iyi kadın oyuncuyu Demi Moore almış. Komedi müzikal dalında.
Demi Moore çok iyi bir performansı var zaten, o bence de çok şaşırtmadı.
Onu çok şaşırmadık zaten. Evet, o performans çok iyi.
En iyi yönetmen
En iyi yönetmeni de The Brutalist filmi almış Brady Corbet.
Brutalist. Evet.
O filmi izleyeceğim ama süresini gördükten sonra da böyle biraz uzaklaştım aslında.
3 saat ne kadar demiştin?
3 saat 35 dakikaymış filmin süresi.
Evet.
Fazla uzun ya.
Yani iki ara belki verilebilir film içerisinde.
İkiye bölünüp. <laughs>
En iyi uluslararası film var mı?
En iyi uluslararası filmi de Emilia Perez. Yani daha doğrusu yabancı dilde en iyi film. O da Emilia Perez.
Yabancı dilde. Bu arada bilmeyenler için Fransa adına yarışıyor Emilia Perez. Fransa'nın, ama film Fransızca değil.
Meksika'da geçiyor. Aslında Meksika'nın hani İspanyolca konuşuyorlardı galiba.
Meksika sınırında geçiyor.
Evet, öyle bir şeydi.
İspanyolca konuşuluyor ama Fransa adına yarışıyor.
Ama şey Fransa. Bu da garip. Çok garip.
<laughs> Geçen sene olduğu gibi hep kafa karıştıran şeyler vardı. İşte Türk yönetmen Almanya adına yarışıyor. İngiliz yönetmen işte şey adına yarışıyor. İtalyan şeyi falan. Öyle değişik şeyler vardı.
Onun dışında en iyi erkek oyuncuyu Adrien Brody almış. Yine The Brutalist'te, evet.
Brutalist'te.
Yine Sebastian Stan komedi müzikal dalında A Different Man almış. Ben ikisini de izlemedim henüz. Bu ikisi hakkında yorum yapamıyorum o yüzden şu an.
Evet, Brutalist'i izledikten sonra daha sağlam yorumlarımız gelecek.
Umarım Oscar'dan önce izleme fırsatı buluruz.
Oscar'da da kısa liste açıklandı. Henüz uzun liste 17 Ocak'ta açıklanacak.
17 Ocak'ta açıklanacak. Genelde canlı yayın yapıp açıklıyorlar zaten Instagram kanallarında.
Evet. Kısa listede neler vardı Nevra?
Yani kısa listemizde uzun metraj, kısa metraj belgesellerimiz var.
Evet, belgeselde bir tek film benim gözüme çarpmıştı.
Adayları açıklanacak.
Onda Mubi listesinde yer aldığı için Dahomey var. İşte Senegal'in şey dalında. Hatta o uluslararası film dalında da yer alıyor. Onun dışında kısa film açıklandı. Kısa filmler var.
Makyaj ve saç tasarım.
Makyaj, saç tasarım. En iyi uluslararası film dalında adaylar neler?
Yani çok fazla aday var şu anda. Ya benim izlediğim iki film var burada.
Kısaca bir söyleyelim istersen.
Emilia Perez.
Brezilya I Am Still Here yer alıyor.
Ha, aynen.
Kanada'dan Language var.
Universal Language.
Çekya'dan Waves var. Benim favorim Girl with the Needle.
Danimarka'dan senin çok sevdiğin.
Benim kesinlikle favorim. Şişli Kız bu sene uluslararası da aday gösterilirse kesinlikle alacaktır diye düşünüyorum. Emilia Perez Fransa'dan biliyorsunuz.
Fransa'dan Emilia Perez.
Bu da Seed of the Sacred Fig Almanya. Aslında İran hikayesi değil miydi bu yanılmıyorsam?
Yani ben o filmin konusuna bakmadım ya. O yüzden şu an yani listedeki filmleri biraz incelemem lazım.
O öyle bir şey vardı. Evet, Touch İzlanda'dan. Senin izlediğin Kneecap İrlanda.
Kneecap İrlanda filmi.
İtalya'dan Vermiglio.
Vermillion.
Flew var.
Şu animasyon ödül alan Animasyon. Açıp izleyeceğim artık yani.
Letonya'dan. Şeyde Altın Portakal izlediğimiz Armand Norveç adına yarışıyor.
Norveç.
Filistin bu From Ground Zero, bunun bayağı bir şeylerini duyduk. Büyük ihtimal liste içerisine yer alabilir.
Belki Filistin filmi olduğu için evet adayı gösterilebilir.
Senegal'den Dahomey var. Onun dışında Birleşik Krallık'tan Stentosh.
Birleşik Krallık'tan Santosh.
Ben de tam bilmiyorum. Tayland'dan How to Make Million Before Countdown.
Evet, Count Billions Before Grandma Dies Tayland'dan.
Grandma Dies.
Ama ben birçoğunu bilmiyorum.
Yani benim favorilerim hemen söyleyeyim. Danimarka'dan The Girl with the Needle. Onun dışında Emilia Perez Fransa'dan. Almanya'dan The Seed of Sacred Fig. Yani bu üç kafaya oynar diye düşünüyorum. Onun dışında Flu girebilir dördüncü sıradan. Bir de Filistin'den
En iyi animasyon ödülünü aldığı için evet o girebilir.
From Ground to Zero. Bunu zorlayabilecek şey olabilir diye düşünüyorum. Dahomey, Senegal.
Daha meşi.
Onun dışında başka da girebilecek pek bir aday göremiyorum sanki. I'm Still Here belki Brezilya'dan. O yer alır.
Bence Kneecap de girmeli yani. Girebileceğini düşünüyorum ben İrlanda'dan.
Kneecap.
Kneecap. Emilia Perez zaten %100 girecek de.
Bayağı etkiledi seni. <laughs>
Ya farklı bir hikayesi var ya. Farklı bir bakış açısı var yani.
Bakalım yani 17 Ocak'ta göreceğiz ulusal şey listesini gördükten sonra.
Baktığın zaman Emilia Perez zaten %100 bir gösterilecek bir aday yani o kesin listede olacak.
Evet. 2025'in fragmanları gösterilmeye başlandı. Sen izleyebildin mi? Belli başlı şeylerden.
Çok bakabildiğimi söyleyemeyeceğim ama yakın zamanda şey Kirpi Sonic üçüncü filmi girecek vizyona, onun bir fragmanını izlemiştim.
Üçüncüsü geliyor. Evet. Onun dışında şey var yanılmıyorsam Jurassic Park evrenini sevenler <laughs> yeni bölüm geliyor.
Ben bıraktım onu izlemeyi artık ya.
Haziran'da Superman vizyona girecek. Mayıs'ta bir film daha var. Şey villain filmlerden bir tanesi. Gişe rekortmeni olması beklenen. Şu anda aklıma gelmedi ama Terminator değildi yanılmıyorsam. Yok, Terminator değil. Bir dahaki videoda tekrar şey yapar söyleriz.
Bunun üstünden geçelim evet.
Aynen.
Ya şu an şey Kirpi Sonic var yakın zamanda. Sinema, Ocak, Şubat'ta mıydı? Ocak'ta mıydı?
Evet.
Sinemaya girecek.
Şu pek gözükmüyor herhalde. Bu yıl izlediklerimi yazdığım özel Breakfast at Tiffany hakkında.
Breakfast at Tiffany. Audrey Hepburn. Çok sevdiğim bir kadın oyuncudur.
Evet. Bu klasiği de mutlaka izleyin bu arada. Şu anda hangi şeyde yer alıyor? Digiturk'te yer alıyor olması lazım. beIN Connect'te izleyebiliyorsunuz. Onun dışında Mubi'de yok. Mubi'de yok henüz yer almıyor.
Çok bilinen bir film değildir ama ben Audrey Hepburn'un Sabrina filmini çok seviyorum. Daha genç, daha çok genç, evet.
Sabrina ilk orijinal yıllar sonra onun bir de Harrison Ford'lu versiyonu çekildi.
Onu izlemedim ben.
Julia Ormond canlandırıyordu.
Audrey Hepburn'un
O kötü bir versiyondu. <laughs> O yüzden onu silip hafızanızdan direkt şey izleyebilirsiniz.
çok tatlı bir.
Audrey Hepburn versiyonunu izleyebilirsiniz.
Evet, bu haftalık bu kadar diyoruz. Eleştirilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarınızı da aynı şekilde bekliyoruz. Önümüzdeki haftaya görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Sinemayla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.